Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir pastayla geldim. Kremalı pasta yapıyorum. Bunun hazırlanışını sizlerle paylaşacağım. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Önce kekini hazırlayacağım. Sonra üzerinin kremasını. Ee, kekini hazırlayarak yapımına başlıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olabilir. Bildiri zilinizi açabilirsiniz. Önce e, karıştırma kabıma üç tane yumurtamı kırıyorum. bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. Mikserle de çırpabilirsiniz. Şekeri, yumurtası beyazlaşana kadar bu şekilde çırpıyorum. Pastam güzel oluyor arkadaşlar. Kısa sürede hazırlanan misafirlerinize, çay saatlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir, su, bir buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. Bir paket kabartma tozu koyuyorum. Bir çay bar, çay kaşığı karbonat ilave ediyorum arkadaşlar. Karbonatı koyarken e, kameram kapalı kalmış. Bir paket vanilya koyuyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Azar azar kontrollü bir şekilde üç su bardağı unumu ilave ediyorum. Bardağımızın doluluğuna göre, yumurtamızın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumu iyice karıştırdım arkadaşlar. Bakın kıvamını bu şekilde akışkan bir hamuru yaptım. Bir çay bardağı Hindistan cevizi koyuyorum. Kekine lezzet vermesi için çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir çay bardağı Hindistan cevizimizi kattıktan sonra hazırladığım tepsime yağlı kağıt koydum arkadaşlar. Kekim hazırladığım hamurumu tepsiye döküyorum. Düzgün bir şekilde yayıyorum arkadaşlar.
Hafif şu şekilde bir e, sallayarak yerleşmesini sağlıyorum. yüz seksen derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Kekim pişerken e, üzerine dökeceğim sütümü hazırlıyorum. Bir su bardağı süt hazırladım. Ilık süt hazırlıyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı şeker koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Şimdi kremasını hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, bir tencereme şu şekilde şekerimi, iki su bardağı şekerimi koydum. Bardak ölçüsü olarak veriyorum. Herkesin evinde bulunan e, ölçülerimi o yüzden bu şekilde hazırlıyorum. altı su bardağı sütümü tencereme ilave ettim. E, altıncı su bardağım arkadaşlar bir parmak aşağıydı. üç e, yemek kaşığı dolu dolu un ilave ediyorum. üç yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Kaşıklarım dolu dolu arkadaşlar. Hafif bu şekilde karıştırıyorum. Unu, şekeri, sütü birlikte iyice karıştırıyorum. Ne bir paket vanilya koyuyorum. İsterseniz e, limon kabuğu koyabilirsiniz. Farklı e, tatlar ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum. Dolu dolu. Karıştırarak, sürekli karıştırarak kremamı hazırlıyorum. Kremam koyulaştı. Ocaktan aldıktan sonra bir çay bardağı dolu dolu Hindistan cevizi ilave ediyorum. Benim bugünkü kremam Hindistan, bol Hindistan cevizli arkadaşlar. İyice karıştırıyorum. Kekim pişti. Ee, şu şekilde alt üst çevireceğim arkadaşlar. Altını üste getireceğim. Siz çevirmeyecekseniz arkadaşlar direkt e, fırından çıktığı gibi e, sütünü dökecekseniz yağlı kağıt sermenize gerek yok. Bu şekilde süt, hazırladığım şekerli sütümü ilave ediyorum. Her tarafına eşit bir şekilde gezdiriyorum.
Hem lezzet veriyor hem kekinin yumuşak olmasını sağlıyor. Üzerine hazırladığım kremamı döküyorum. Çocuklarımızın çok seveceği bu e, kremalı kekimizi sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Kremayı her tarafına e, döktükten sonra arkadaşlar iki saat, yaklaşık iki saat dinlendiriyorum. Kekim soğudu arkadaşlar. Üzerini cevizle süsledim. Lezzeti çok güzel oldu. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.